Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta düğmeye basma oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Ya hemen öldüm. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Evet arkadaşlar, burada düğmeye basarsak çok çılgın bir şeyler geliyor. Buraya binmemi istiyor herhalde. Evet, buraya bindik. Arkadaşlar şimdi gerçekten yine Murder Mystery yaptığımız gibi müzik olacak. Yuhuu! Bu sefer arkadaşlar gerçekten gerçekten bir şey olacağız. Michael Jackson arkadaşlar gerçekten şimdi müzik başlıyor. Bir dakika, şimdi başlayacak gerçek müzik. Bakın arkadaşlar, dinleyin bunu. Birazdan başlayacak. Evet, birazdan. Birazdan. Evet, birazdan. Ne oluyor orada ya? Lavın içine düştüm. Aha, şimdi müzik başlıyor işte. Bakın da dinleyin, dinleyin, dinleyin. Adam olacak şaka şaka. Zaten adamsınız, takipçiyim adam. Tabii o kadar takipçim yok. Yani görüntü daha yeni video çekemem. Evet. Şimdi başlayacak. Hadi inşallah başlayacak artık bu müzikte. Arkadaşlar birazdan başlayacak müzik. Birazdan müzik başlayacak. Aha, başlıyor.
Evet, şarkı devam ediyor arkadaşlar. Eğleniyor muyuz? Hemen mağaraya girelim ama. Aha parkur. Wow! Eh! My my Michael Jackson şarkısı. Bu arada arkadaşlar bu şarkı birisi ölünce yapıldı. Energy okay. Energy okay. Hani okay. Energy okay. Energy okay. Hani okay. Energy okay. Energy okay. Hani okay. Be ya. Bow! Da! Na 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 na. Elebici, elebici okey. Ele okey. Elebici, elebici okey. Elebici, elebici okey. Ele okey. Bam, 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 bam. Da, elebici okey. Elebici okey. Hani okey. Elebici okey. Elebici okey. Hani okey. Ele, elebici yok. Aslu. Hile var ya arkadaşlar. Bu arada hile yaptı bu. Bu arada arkadaşlar bu hile yaptı. Neyse şarkıya devam ama. Öyle şeyler olabilir. Ben turuncuyum. Bazen çalışmıyor ki bu. Aa dönelim.
Her yer kıvırdı gitti işte. Ve arkadaşlar şarkı da bitti. Evet, şarkı da bitti arkadaşlar. Şimdi yok artık bir şey. Pizza var. Pizza dağıtacağız evlere. Teslimat. yetmiş bir benimki. Benimki yetmiş bir. Hadi yetmiş yedi, yetmiş bire gidelim. yetmiş bir nerede? yetmiş üç var. yetmiş bir. İşte bu yetmiş bir. yetmiş bir buraya teslimat. Evet, yaptım, ben kazandım. Tuşa basılmıyor. Değil mi diyor. Patladık. Kalan son takım ol. Kazanmak için kalan son takım. Oha, ne çabuk öldüm. Hadi be maviler, yaparsınız siz. Ben maviyim arkadaşlar. Hadi be maviler, siz yaparsınız. <gasps> Mavi tekrardan doğdu. He, bir dakika, zaten şey yapmış. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Eğlendik. Ve arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar hadi bay bay.